Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir deneme videosu çekiyoruz. Evet, masam kirlenmesin diye bunu serdim. Bayağı havalı bence. Dur birazcık şöyle ortalayayım. Heh. Ve yanımda da böceklerim var. Böceklerim. Neyse, bu videoda göstermeyeyim ya da göstersem mi? Yani şu an dört tane var. Tamam, sizin için her çektiğim videoda birini göstereceğim. Bugünkü videoda şeyi göstereceğim. Salyangozun en mide bulandırıcı olmayanı bu. Üstünde yazıyor. Tabii kamerayı ters gösterdiği için. Şurada içinde çok çıkmıyor genelde. O hep içinde kalıyor. Ama onun iç, içine baktım, ölmemişti. Geriye kaldı. Ee, sonraki videomda sivrisineği, onun sonraki videosunda cırcır böceği, en son, bunun en ama en son videosunda da kulağa kaçanını göstereceğim. Bu şu an şu an şeyi gösterdim, salyangozu. Neyse, dur şunları ortalayayım. Haydi devam edelim. Şimdi aslında bu bir deneme videosu olacak. O yüzden yani okuldan satın aldığım şeyi deneyeceğim. O yüzden ilk önce biz bir eldivenlerimizi takalım. Şu deney eldivenlerimizi. Ben bir takayım şunları. Açabilirsem. Takmasam mı ya? Bu çok karmaşık olmuş. Biri bunu bozmuş. Ya yok. Tamam. Yaptığım sayıda dur takıyorum. Elimin videoda ıslanmasından nefret ederim yani. Niye? Titizlik yüzünden değil arkadaşlar yani. Titiz de değil. Şey yüzünden böyle. Videoyu nasıl kapatacaksın abi yani? Telefonla çekiyorum ben. O telefona tıkladıktan sonra o belki saçma sapan videolar, ekranlar çekecek. Yani bozu, telefon bozulabilir, o yüzden eldiven takmak zorundayım. Takması zormuş bayağı bir ya. Neyse, böyle boş anlar olmasın. Ben bunu ben bunu takacağım. Taktıktan sonra videoya e, devam edelim. Böyle boş anlar olmasın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir tanesini giydim gördüğünüz gibi. Hiç rahat değilmiş ya. Neyse. Diğerini de kolay giyeceğimi düşündüğüm için diğerini giyerken videoyu durdurmayacağım. Siz istiyorsanız bu tarafları yandan şöyle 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 basarak geçebilirsiniz. Oturarak giyeyim, uzun görünsün. Bu arada ben iki üç yerinden yırtılmış ya. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ay. Bir dakika, sütlaç bir şey mi yaptım? O ses nereden geldi? Yutmadım değil mi bir şey? Ha yok. Zaten orada da yiyecek bir şey yok yani.
Bunu ta bunu takamadım, dur. Aha. Tam olarak bu şekilde aşağı doğru ittirirsem or orta parmağı da ittireyim. Olmuyor. Ha, İşaret parmağı. Tamam. Oldu sanırım. Böyle oldu işte, dur. Evet, birazcık zorlandım. Şu andan üç dakika olmuş. Hadi neyse sadede geçelim. Bugün deneyeceğim şey, dur çantamı alayım. Sütlaç yapma. Sütlaç şu an videodayım ama onunla oynama şu an. Çok ses çıkarıyor. Başka şeylerinle oyna. Videodayım şu an. Videoda sütlacı da göstereyim. Ay ay ay, elimi ısırma. Tamam, özür dilerim. En azından kuzu ışısını yaptık. Evet. Genelde izleyiciler çok sevdiği için onu tekrar göstereceğim. İşte. Elimi ısırıyor. Gelmek istemiyor sanırım. Al sen burada oyununa devam et. Aa, dur eldiveni zaten yırtık. Birazcık daha yapma. Ay. Eldiveni bırak. Yırttı. Neyse onu şu an şimdi başka bir yere götürmem lazım. Dur. Yakala. Koşuş sesleri baştan duyuluyor ya. Eldiveni mahvetti ama. Altında ne yapıyorsun? Sen bu eldiveni ısırdın, mahvettin. Sana ceza vereceğim ben sana. Ya da yok vermeyeyim ya. İnşallah hakkını helal etmiştir. Ettiyse vermiş. Ah neyse. Hadi devam edelim. Neye geciktik be. Şimdi hemen bakın bu okuldan aldığım köpük çıkarma şey. Üstünde şu gıcık şeylerden var. Biraz falan. Sütlaç ciddi olamaz. Sütlaç ciddi misin gerçekten? <laughs> Ya bir de yüzüme gülüyor ya. Videodayım kardeşim. Aa şimdi trip atıyor. E ben bu sütlaçı en iyisi dur videoya alayım. İkinci sandalyeye sütlaçı oturtacağım.
Hayır, hayır bu benim.
Demin o sandalye herkesin. Arada, arada sütlaç bazen sen bazen sütlaç oturuyor demiş.
Hayır ben götürüyorum.
Bilmeyenler için küçük kardeşim bu arada.
Çantayı atayım şuraya. Birazcık şu tarafa çekersem sandalyeyi. Bu sandalyede sütlaç oturacak. Demir sonra da demir oturacak. Ay sütlaç eldiveni yine kaptın. Aha sütlaçı getirdim, otur şuraya. Sütlaç da ensesin bari. Ay harbi oturdu. Birazcık seni yaklaştırayım dur. Sütlaç hadi ayağa kalk. Ya bu eldivenlerden ne istiyorsun? Hadi ayağa kalk görsünler seni. İki ayak üstünde dur. Neyse. Ya bir yarım saatte deneyemedim. Neyse okuldan aldım. Deneyelim hadi. Bakalım ne kadar yapacak. Aha! Aha! Yaptım. Sütlaç bak. Bak. Hop. Dur sütlacı üstüne atarsam ne yapar? Aha. Aa, tüyleri de patladı sütlaçın. Güzelmiş ha. Az köpüğü vardı ama birazcık köpürttüm. Ya hayır çok büyük yapıyorum ya. Ya olmuyor. Aa gözümde patladı. Oy!
Hayır ya.
Demir demir de. Patladı ya. Küçük kardeşime göstereceğim. Neyse işte bu tarz bir oyuncak. Üstündeki labirent her oyuncaktaki gibi yapılmıyor yine. Usta sen neden bu kadar inceliyorsun? İlginç bir şey de yok yani. Sevdin mi bunu? Ben sütlaçı puanlattıracağım. Eldiven değil, eldiven değil. Bunu sevdin mi? Aa! İyi misin? Efendim? Hadi devam ediyoruz. Sütlaç kayıp bu arada. Sütlaç nerede? Evet, bir, bir, bir ailem çarptı. O yüzden yani. Kaç dakika? sekiz dakika. Yokmuş. sekiz dakikadan bir şey olmaz. Neyse bu güzeldi. Bir de büyük bir tane balon yapmaya çalışacağım. Sonra da videoyu kapatacağım. Boş bir video oldu zaten. He yok, büyük balon olmuyor. Neyse bu videoda böyle sıkıcı olmasın dedim. O yüzden sütlaçın salyangozumu göstereceğim. Size gösterdim, önce sütlaçı göstereyim. Sütlaç gel. Sen sandalyeden düşmüşsün. Hadi korkma. Harbiden sandalyeye oturmak istemiyor musun? Tamam, zorlamak yok bizde. Sandalyeye bir daha oturmak istemiyorum. Sandalye de rahat ama.
Neyse. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bir dakika. Bir de bir de intro yapayım. Bekle. Evet arkadaşlar. Böyle bardak aldığım nedeni sormayı sonunda göreceksiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay. Dur. Sütlaç ne oldu? Neyse hızlıca bitireyim. Eğer benim videolarımı çok severek izleyen ama abone olmayan biri varsa.